Zekiyeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Salih.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor senden.
Yeni bir programla yine seninle birlikteyiz. Bugünkü konu yakın arkadaşlar olacak. Sevgililer üzerinden yakın arkadaşların senaryolarını inceleyeceğiz.
İnceleyelim bakalım.
Hazırsan soruyorum.
Gönder gelsin.
Tamam, senaryoyu veriyorum sana. Sevgiliniz sosyal medyada yakın arkadaşlar listesi oluşturmuş ve orada paylaştığı bazı hikayeleri sizin görmenizi engellemiş. Gerekçesi ise şu. Orada kız arkadaşlarımla ya da erkek arkadaşlarımla kendi aramızdaki şakaları paylaşıyorum. Seninle olan ilişkimizle ilgisi yok. Bu bir özel alan hakkı mı yoksa şeffaflığın ihlali mi?
Ya şimdi böyle bir durum söz konusuysa o kişi zaten benim için belirli bir ilişki kapsamında oturmamış demektir. Ya bu çok tolere edilebilecek bir konu değil bence.
Ama şimdi mesela erkek erkeğe bir şakaları var ve belki senin görmeni istemiyor. İstemediği için de belki seni o yüzden gizlemiş.
Ya hakkıdır, böyle bir şey yapabilir ama biz o insanla aynı hayatı paylaşmayı düşünüyorsak bence böyle nasıl diyeyim açık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz daha hayatımıza dahil edersek o kişiyi bir geleceği kuracağımızı tam içtenlikle hissederiz bence. Peki sen ne düşünüyorsun?
Ya bence şöyle gizleyebilir ama haber vererek gizlesin. Ya da işte ya ben merak ederim ya. Hani gizliyorken de yine merak ederim. Bilmiyorum hani tolere ederim ama aklım orada kalır yani.
Güven sarsıcı bir olay bence bu bu arada. Hiç de benim böyle tolere edebileceğim bir konu değil yani açıkçası kendi adıma konuşmak gerekirse. Başka insanların ilişkilerine bir şey diyemem ama bu yani yok.
O zaman diğer senaryoya geçiyorum ben. Dijital arşiv ve eski fotoğraflar. Konumuz bu. İlişkiniz ciddileşti ama fark ediyorsunuz ki sevgiliniz eski sevgilisiyle olan fotoğraflarını Instagram'da silmek yerine arşive kaldırmış. Bunu sorduğunuzda onlar benim geçmişimin bir parçası, silmek zorunda değilim. Sadece göz önünde değiller diyor. Arşive kaldırmak bir saklama biçimi midir yoksa sağlıklı bir geçmiş kabulü müdür?
Bir kişiye böyle yapıyorsa bunun daha arkası vardır.
Evet.
Ya çok sıkıntı ya. Ya arşivde görüyorum ben ya. Şimdi açıkçası geçip de sevgilimin telefonuna bakmam, kurcalamam ama ya arşivde olması ve olduğunu bilmem beni rahatsız eder açıkçası.
Değil mi? Ben de kesinlikle kaldırmasını isterim ben. Ya dediğim gibi bence de orada kalmaması lazım ya. Ben bayağı rahatsız olurum.
Hemfikiriz bu konularda, evet.
Bir sonraki senaryoya geçiyorum o zaman. 5 senaryomuz var, şu an üçüncüsündeyiz. Şifre paylaşımı ve gizli alan. Konumuz bu. İkiniz de birbirinizin telefon şifresini biliyorsunuz. Ancak bir gün sevgilinizin bazı uygulamalara, örneğin WhatsApp ya da fotoğraflar, ekstra Face ID veya ikinci bir şifre falan koymuş. Onu fark ediyorsun. Gerekçesi de telefonu birine verirsen veya sen bakarsan yanlış bir şey anlamanı istemediğim iş konuşmaları, özel dertleşmeler gibi şeyler var. Güven olan bir ilişkide uygulama kilidi bir kırmızı çizgi midir diye sormuşuz. Atıyorum WhatsApp'ında bir şifre var ve diyor ki işte bu iş görüşmelerim var ya da özel dertleşmeler. Arkadaşım bana derdini anlattı ve özel bir şey bu diyor. O yüzden görülmesini istemiyorum diyor mesela.
Nasıl bir özel bir şey ki ben göremiyorum şifre koyuyor.
E canım, herkesin özel bir derdi vardır yani.
Ben sanki öğrensem başkalarına mı söyleyeceğim? Bana niye güvenmiyormuş ki o kişi? Öyle şifre falan koyuyor görmeyeyim diye.
Ya şifre koymasına gerek yok ama mesela şeyi isterim. Chat'in başında ya derim ki mesela atıyorum kim olsun? Ayşe Fatma sallıyorum. Ayşe ile özel bir konuşmamız var. O zaman onu göreyim. Sadece Ayşe ismini göreyim.
Yo, ben arattırırdım direkt.
Telefonda arayüzde Ayşe'yi gördükten sonra tamam derim yani. Bir arayüz isterdim.
Bir nebze oradan sıyrılır ama yani ben geçip şey diyebilirdim. Eğer şifre koyduğu yakın arkadaşıyla bir sohbeti varsa yakın arkadaşını arattırırdım. Acaba o gerçekten yakın arkadaşım yoksa bir başkası mı?
Ama sen o zaman çok ilişkide kuşkucu musun biraz?
Evet, hiç güvenmem. Hiç güven. Bu dünyada ailene bile güvenmeyeceksin Salih. Ya hayat bize bunu öğretti.
Yok canım, onlara güveniriz ya. <laughs> Onlara güveniriz. Ama evet yani insanlar ne bileyim 5-10 yıllık ilişkileri oluyor. Anladın mı? Sıkıntıya girebiliyor. Peki dördüncü soru. Sevgiliniz bir arkadaşıyla, karşı cinsten diye parantez yazmışım, gece saat 11'de işle ilgili konuştuğunu görüyorsun. Ancak mesajlarda çok fazla samimi emoji, işte kalptir, öpücük olmasa bile hani gülen yüzler, canımlar, cicimler var. Hani hitaplar falan da o şekilde. Sevgiliniz bunu sadece kurumsal bir nezaket ve iyi geçinme stratejisi olduğunu savunuyor. İş hayatındaki bu samimiyet nerede biter, flört nerede başlar diye sormuşuz.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu soru çok yani kendini belli ediyor ya. Kurumsal diyoruz ve ayrıyetten emojiler, canımlar falan yani soru zaten tezatlık yaşıyor, anladın mı?
Uyuşmayan bir şeyler var değil mi? Çünkü kurumsal bir muhabbet ediyorsun. Kurumsal muhabbet gece 11'de mi yapılır? Ya da hadi gece 11'de yaptın, işte canım cicim mi olmalı? Kalpli emoji mi olmalı? Ya da ya kalp falan olmasa bile işte ağlayan gülen emoji falan filan.
Yani çok çok samimi.
Bir kere kurumsal bir konuşma 11'de yapılıyorsa çok acil bir durumdur. Acil bir durumda da şakalaşacak durumda değilsindir bence. O yüzden bence okey değil ya bu durum.
Bence de okey değil.
Evet, bir bahanedir yani.
Ve aynı onayları veriyoruz. Çok şaşırıyorum şu an.
<laughs> <laughs> Şimdi bak dinle. Sevgilinizin geçmişte bir dönem konuştuğu ama sevgilisi olmadığı birinin tüm storylerini düzenli olarak izlediğini ama bak parantez açmışım ama asla etkileşim vermediğini fark ediyorsun. Sorduğunda da sadece merak, bir anlam yükleme, hayatında ne olup bittiğine bakıyorum diyor. Etkileşim olmayan bir izleme durumu sadakatsizliğin bir türü mü?
Evet.
Yani diyor ki bak eski sevgilisi falan değil.
Olsun. Eski sevgilisi değil ama eski sevgilisi olabilecek bir konuma yaklaşmış birisi.
Ya nasıl söyleyeyim, ben mesela şöyle derim. Hani varsa geçmişte hoşlandığın ya da görüştüğün birileri kalmasın onlar. Şimdi bir kere zaten o uyarıyı yaptın. O uyarıya rağmen gittin baktın birilerini izliyor. Story'de böyle yanında kaydırırken birisi çıktı. Birisi çıktı. Ben de derim ki hani kim bu? Akraban falan herhalde. Çünkü ben sana çıkart dedim. Çıkartmamış. Demiş ki işte ya işte bu da biriydi falan filan.
Hocam o ilişkinin bitme zamanı gelmiştir zaten. Öyle bir şey yapıyorsa.
Ya dediğim gibi ben söylerim, derim ki işte böyle böyle. Ben sana çıkart demiştim. Bir kere oradan bir patlak verir. İzliyor ediyor. Ya şimdi like falan atmıyor ama.
Oldu olacak alev atsın bir de.
Dur bak. Hiçbir etkileşim yapmıyor ama zaten etkileşim yapmayarak bunu gizliden yürütürsün. Like atarsan ortaya çıkar. Ya da yorum atarsan ortaya çıkar. Karşına çıkıyor bunlar. Şimdi dediğim gibi bu normalde <laughs> böyle yapılır. <laughs> Ben yapmıyorum ama hayır salak değilse böyle yapsın yani. Ya bir de göstere göstere takip ediyorsa hiç devam etmeyelim abi yani. Hiç uğraşmayalım, birbirimizi de yormayalım yani.
Doğru doğru. Aynı düşüncedeyiz. Yani çok kırmızı çizgidir bunlar. Çünkü ilişkiyi oluşturan başyapıtlardan birisi güven, saygı ve sevgi diye ben kendimi hep öyle.
Şimdi güvenmiyorsan da o bir ilişki midir?
Çok seviyorsam sürüklenirim.
Sadece sevgiyle ilişki yürür mü?
Hayır. Bu sadece sevgiyle değil, iki tarafın da istemesiyle olacak bir şey bence.
Kesinlikle. İlişki emektir ve iki kişiyle yaşanır.
Evet.
Kendi başına devam ettiremezsin, değil mi?
Doğru.
Şimdi ilk programımızda ilişkiler üzerinde gittik ama daha sonraki programlarda daha farklı senaryoları ele alacağız. O zaman bir programımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki 5 soruluk bölümümüzde görüşmek üzere. Ben Salih Mahir, Zeki Aksoy benimleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.